Merhabalar, ilk dersimizde pencerelerimizi modellemiştik. Bu dersimizde size farklı bir aracımızı göstermek istiyorum. bin bir Tools diye bir eklentimiz daha var. Orada daha detaylı profil tasarımları yapabiliyoruz. Şimdi sizinle inceleyelim. Create Window Frame penceresini açtıktan sonra burada profilimizi düz dikdörtgen yerine daha fazla detaylı bir profil haline getirebiliyoruz. Şöyle kalınlıklarını girelim. Bir değer verelim. Mesela bunun diğer sekmesinde de daha detaylı profilleri tasarlayabiliyoruz. Deneyelim. Evet, böyle bir profil elde ettik. Yani bizim yaptığımız düz profillere göre daha hoş bir görüntü elde etmiş olduk. Ve diğer seçeneklerini de deneyelim. Burada yine ölçülerini sabit tutuyorum. Bu sefer bevel, yani eğim vererek bir profil tasarlamasını istedim. Evet, bu da hoş durdu. Sanki ilk profilimiz daha güzel durdu. Tekrar ona dönelim. Bu tarz detayların arttırılması sizin renderınızın gerçekçiliğini daha fazla ön plana çıkaracak şeyler. Malzemelerimizi verelim. Camımızı verdik. Burada tabii malzemeleri sadece SketchUp'ta belirlemek için veriyoruz. Bu malzeme ayarlarını üç D S Max'te daha gerçekçi hale nasıl getireceğimizi göreceğiz birlikte. Şimdi tekrar malzemelerimizi verelim. Bu pencere diğerlerine göre daha detaylı oldu. Daha hoş duracaktır renderımızda da. Şimdi diğer önceki yaptığımız pencereleri silelim ve bunları yerine yerleştirelim. Ben bu kısmı sizin için hızlandıracağım. Vakit kaybetmeyelim. Burada size sadece bu eklentiyi göstermek istedim. Pencerelerimizi modelledik. Burada da boşluk kalan kısma bir profil koyalım. Yani normal hayatta bu pencere nasıl çalışacaksa ona uygun hale getirmeye çalışıyoruz. Yani gerçek hayattaki detayları ne kadar fazla eklerseniz SketchUp modelinizde, renderınız da o kadar kaliteli olacaktır. Penceremizi bu şekilde modellemiş olduk. Hem detaylı hem de güzel bir pencere elde ettik.
Penceremizden sonra merdiveni modelleyelim. Merdiveni modellemenin birçok yolu var. Ben burada yine bir eklenti kullanacağım. Yine e, bin bir bit nokta com'dan indirdiğim bu eklenti sayesinde buraya değerlerimi girerek, yani sağda kaç basamağım var, solda kaç basamağım var, merdiven genişliğim nedir, rıht yüksekliğim nedir, bunları girerek daha rahat bir şekilde merdiven modelleyebiliyoruz. Yani basamakları tek tek oluşturup kopyalayarak da yapabilirsiniz. Bu işinizi biraz uzatacaktır. Onun yerine böyle daha pratik eklentiler de kullanabilirsiniz. Eklenti kullanmak size hem zamandan hem de tasarımdan tasarruf ettirecek detaylardır. Oluşturduk. Merdivenimizi çevireceğiz. Çünkü merdivenimiz diğer kısımdan çıkışlı olacak. Burada tabii sizin bu eklentilerle oluşturduğunuz modeller birebir tutmayabilir. Mesela burada bir fazlalığımız var. Bunu yok edeceğiz şimdi. Buraya bu kısmı yok edelim. Merdivenimizi tutalım. Ve sahanlığımızla birleştirdikten sonra evet, merdivenimiz gayet hoş oldu. Buradaki eğimi de verelim. Aynı çizgiyi devam ettirip buradaki eğimi her tarafta yakaladık. Şurada bir yüzeyimiz boş kaldı. Bu yüzeyimizi de tamamlayalım. Olabildiğince boş yüzeyi bırakmadan doğru modellemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu bizim dediğim gibi renderlarımızda gerçekçiliğimizi arttıran faktörlerdendir. Merdivenimizi ters çevirelim. Bunu scale komutuyla, scale komutunu çalıştırdıktan sonra eksi bir yazdığınızda merdiveniniz aynalanmış olacaktır. Şimdi merdiveni yerimize yerleştirelim. Evet, merdivenimizi de basit bir şekilde oluşturmuş olduk. Gayet güzel bir merdiven elde ettik. Burada bir yüzeyimiz boş kalmış. Bu yüzeyi de tamamlayalım. Yani tek tek uğraşmaktansa kullandığımız eklentilerle oluşturduğumuz merdivendeki bu boşlukları kapatmak benim için daha pratik oluyor. Tabii ki siz tek tek de oluşturmak isteyebilirsiniz. Ama ben genelde bu şekilde çalışıyorum. Burada Clean Up diye bir eklentimiz daha var. Bu da gereksiz çizgileri silip bize, e, boyuttan tasarruf ettiriyor. Çünkü ne kadar çok çizgi olursa o kadar ağırlaşıyor modelimiz. Merdiven tasarımımızdan sonra ben genelde yanında ya da merdivene hangi oda daha yakınsa o odadan başlıyorum. Burası projemizde oturma odası olarak görünüyor, yani bir salon olarak görünüyor, Amerikan mutfak.
Burada şimdi televizyon ünitemizi modelleyeceğiz. Televizyon ünitesini modellerken yani müşterinin sizden ne beklediği, ne istediği, bunlar daha önemli detaylar haline geliyor. Burada bizim müşterimizle görüşmemiz sonucunda bizden istediği bir tarz vardı. Modern, daha sofistike bir tarz vardı ve biz de ona uygun bir şekilde bir televizyon ünitesi tasarlayacağız. Yani burada aslında televizyon ünitesini tasarlarken size anlatacağım detaylı bir konu yok. Çünkü bu tamamıyla müşterinin tasarımına, müşterinin sizden ne beklediğine, sizin mimari tarzınıza bağlı olarak değişecek bir konu. O yüzden bu kısmı da hızlandıracağım sizin için. Burada bizim yaptığımız şey aslında bir tablo alanı oluşturmaktı. Burada tabii ki yine sizin teknik bilgilerinizle ön plana çıkan noktalar var. Mesela malzeme kalınlıklarını bilmeniz gerekiyor. Çünkü malzeme kalınlıklarını bildiğiniz zaman nasıl daha az file vererek bir tasarımı yakacağınız, bununla ilgili nasıl maddi yollardan tasarruf sağlayacağınız, bu tamamıyla sizin teknik bilginizle alakalı olarak değişecek konulardır. Bu yaptığımız kısma bir tablo yerleştirmeyi düşünüyoruz. Onun yanına televizyonu yerleştireceğiz. Onun yanına da bir raf sistemi yapacağız. Yani televizyon ünitemizi bu şekilde modelleyeceğiz. Şimdi televizyonumuzun geleceği kısmı da oluşturduk. Burada televizyonumuzun etrafında, yani tele müşterinin aldığı, satın aldığı televizyonu da bildiğimiz için televizyonun oturacağı bir alan oluşturacağız. Yani televizyon etrafında bir çerçeve göreceğiz. Bu şekilde hem yan tarafındaki tabloyla hem de diğer yanındaki raflarla daha bütün bir görüntü oluşturacağımızı düşündük. Tasarımı bu yönde yaptık. Dediğim gibi bu tarz konularda tasarım tamamen size kalmış.
İkinci dersimizi de burada bitirelim. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dilerim.